Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza ve bahçemize hoş geldiniz. Sabah daha güneş çıkmadı. Burada bizim fasulyelerimiz vardı bildiğiniz gibi. Bunlara ip çekmiştik bu şekilde tırmansınlar diye. Şimdi bunların diplerinde tabii haliyle yabani otlar büyümüş. Hem hafiften bir çapa yapacağım. Hem otlardan kurtulsunlar. Hem havalansınlar. Hadi başlayalım. Bu aralarda çok gezindiğimiz için aralardaki toprak sertleşmiş ama dipleri yumuşak. Geçen hafta giderken sulamayı kapatmıştık. Yağmur yağmıştı. Toprak hala nemli gördüğünüz gibi. Güzel yani tavında. Arkadaşlar otlar gene bildiğiniz otlar yani işte coşmuşlar. Büyümüşler. İşgale devam ediyoruz.
Bunlar arkadaşlar, şunlar e, arşın fasulyeydi bildiğiniz gibi. Bunlar daha fazla şey yapmamışlar. Hani ufak ufak kol atmaya başlamışlar ama daha sağa sola yatmamışlar. Bu hafta ellemeyeceğim onları. O en başa, en baş sıraya diktiklerimiz bizim şeydi. E, sırık fasulyeydi. Hatta bakın biri ağacın ta tepesine çıkmış. Geçen hafta o aşağılardaydı. Ben onu dolamıştım ipe. Bakın ağacın başına ulaşmış bile. Onlar çabuk tırmanıyor. Onlar kol atıyor çok da. Bunlar biraz daha, ama bunların gövdeleri de kalın. Yani bunlar büyük. Biraz daha geç büyüyor. Ve geç kol atıyor. Onun için bu hafta bunlarla ilgili bir şey yapmaya gerek yok. Eğer şey yaparlarsa bakın burada mesela şu başlamış biraz büyümeye. Bu sağa sola yatmaya başladı mı şu ipe sardırırız onu. Ama henüz erken. Arkadaşlar çapalıyoruz biz fasulyeyi. Yani her bütün bitkiler çapayı sever diyorlar. Kimisi hiç şey yapmıyor, ot yolmuyor, çapa yapmıyor. Öyle yetiştirenler de var. Gerçi biz de böyle düzenli olarak çapa yaptığımız söylenemez de gene de elimizden geldiğince şey yapmaya çalışıyoruz. Burada tam benim olduğum yerde arkadaşlar geçen sene, geçen kış bir sera yapmıştık. Bakın şunlar falan şey hep. Yani salatalık herhalde büyük ihtimalle. Şurada da var. O zaman çıkmayan şeyler, tohumlar burada bir sürü ayağımın şu sol tarafında çıkmış. Biz de ellemiyoruz, bakalım ne yapacaklar. Ne kadar ileri gidebilecekler. Ne kadar hayatta kalabilecekler. Neticede önümüz kış yani. Onların pek bir şey yapabileceğini zannetmiyorum artık da. Arkadaşlar bakın şurada demin bahsettim ya. Şunlar salatalık. Şurada. Şurada da var birkaç tane. Eşim dedi onları kökle başka bir yere taşı dedi ama artık bu saatten sonra olmaz yani bunlar. Değmez. Büyümezler zaten. Ben de şey yapmaya da kıyamıyorum. Şöyle köklemeye. Orada dursunlar.
Ecelleriyle ölsünler mi diyeyim? Öyle diyeyim artık tabii. Ölümleri benim elimden olmasın en azından. Şöyle iğneyle kuyu kazar gibi. Şu orta yerlerde sertleşmiş. Oraları da biraz yumuşatayım. Aslında toprağa sürmek, çapalamak şeyini bozar diyorlar. Bu hep ikilemde kalıyoruz yani. Yapmasak otlar alıyor başını gidiyor. Yapıyoruz diyorlar. Toprağın dengesini bozuyorsunuz. Daha önceki videolarda çektiğimiz şey vardı arkadaşlar. Karpuzumuz vardı bizim. Kendiliğinden çıkmıştı. Biz onu kopardık. Tabi fazla büyümedi yani. Şöyle şu kadar bir şey oldu. Kestik. İçi kıpkırmızı. Tadı da çok güzel. Hatta fotoğrafını da çektim. O videoyu yükleyince o fotoğrafı da koyacağız inşallah. Yani biz ekmedik onu. Kendinden çıkmış. Bu kabağı da biz ekmedik. O da kendinden çıktı. Ben yani tabii biz çiftçiliği bilmiyoruz. Hani burada yapıyoruz. Öğrenmeye çalışıyoruz. Hatalarımızdan ders almaya çalışıyoruz. Sağdan soldan bilenlere soruyoruz. Komşularımız söylüyorlar. Şöyle yapın, böyle yapmayın diye. Tabii fasulye çapalanır mı? Eşim söyledi. Ben bilmiyorum. Ee, televizyonda görmüş o videolarda. Fasulye çapayı çok sever diye. Biz de çapalıyoruz. Bakalım inşallah. Bereketli bereketli. Bunlar arşın fasulye. Uzun uzun böyle elli santimlik, bir metrelik fasulyeler versinler bize inşallah. Göreceğiz. Gerçi biz belki bunları ekmekte biraz geç kalmış da olabiliriz de. Ağustos'un on beşinden sonra falan ekiliyor. Komşularımız söyledi gerçi güzlük fasulye ekin zamanı diye. Biz de ona göre ektik.
Tabii ben öyle diyorum da arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi biz İzmir'deyiz. Burası İzmir. İzmir'in kışları, yazları diğer yerlere pek benzemiyor. Yani Kasım'da, Aralık'ta falan daha havalar sıcak olabiliyor. Yani sıcak derken ılıman, diğer iç kesimlere göre ya da kuzeye göre daha ılıman oluyor. Hani büyüyor şeyler. Yazlıklar daha don olayı olmadan, dona yakalanmadıkları sürece büyüyorlar. Her taraf solucan dolu arkadaşlar. Belki bin tane solucan çıktı deminden beri. Şuralarda falan dolu hep. İşte çapalama işini ondan da yapmayın diyorlar. Da işte.
Arkadaşlar bunu bakın. Ucu ta burada. Geçen hafta şuralarda falan da o. Ben bunu sardırdığımda. Fasulye gerçekten hani ilkokulda böyle pamuğun arasına ekerdik ya. Çabucak büyüyorlar. Bir de şey buldular mı? Tırmanacak yer. Hallettik. Şimdi e, diplerine fazla çapanın yanaşmadığı, hani köklerine zarar vermeyeyim diye o diplerdeki şöyle hem kalan otları hem de şöyle çapaladıktan sonra kalanları şöyle toplayalım. Arkadaşlar çapasını bitirmiştik zaten. Şu diplerindeki tek tük otları yolmaya devam edeceğim ben. Videomuzu bitirelim. İzlediğiniz ve destekleriniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.